Yasemin, benim seninle konuşmak istediğim bir şey var. Önemli. Aslında ben bunu epeydir konuşmak istiyorum ama işte bir türlü olmadı bu.
Uzun uzun anlatmak gelir içimden sana bütün sıkıntılarımı bazen. Ne kadar yanlış yapmış olsam da yine beni karşına alıp dinlesen. Eski günlerde olduğu gibi başımı okşayıp bana öğüt versen ve ben de bütün olanları geride bırakıp tüm sıkıntılara göğsümü gersem. Sana söyleyemediğim o sözler hakkına bir parça daha yazdım artık anla. Versen elini bana yaslan arkana. Gidelim buradan uzak diyarlara. Anne diye haykırıyorum artık ben bütün isyanımda bu kağıtlara. Elimde sigaram sırtımda montum. Düştüm anne yine ben sokaklara.
Ben de bu cam şişe gibiyim işte. Böyle kırık dökük. Her parçam bir tarafa dağılmış.
Yapma Necdet. Bırakma kendini böyle. Kimmiş peki?
Ahmet.
Ahmet mi? Ama o evleniyor zaten.
Hayır öyle değilmiş. Çünkü Ahmet de onu seviyormuş. Birbirlerine açılmışlar bile.
Karanlık kıstığında başlıyor öfkem. Yaşadığım o günleri geri getirsem. Paslı ranzama koyuyorum kafamı. Düşünüyorum yine olan acılarımı. Biraz kırgınım biraz da dargın. Anne şefkatine muhtaç kaldım. Yaşadıklarımı hep geride bıraktım. Onca soruna rağmen yine ayaktayım. 13 yaşında hayata başladım. Küçüktüm ama hep farkındaydım. Olanları görmezden gelemem. Sevgine muhtaç bir çocuğum ben. Üşüdü ellerim, doldu gözlerim. Sensiz günlere ben hep dur dedim. Şimdi neredesin söyle de geleyim. Sensizliğe kalmadı halim. Al beni yanına sar kollarına. Dur diyeyim ben bütün acılarımı. Yıllardır duyduğum bu özlem bitse de artık bana geri dönsen. Okşa saçımı sil gözyaşlarımı. Çünkü tutunacak dalım kalmadı. Dünler yerini acılara bıraktı. Dayanamıyorum ben, gücüm kalmadı.